Arkadaşlar, YouTube sayfama e, e, geldiğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizinle P U B G oynayacağız. Bakalım kaç kişi öldürebileceğiz. Umarım bayağı bir kişi öldürebiliriz. Biraz yeni başladım. Lütfen kanalıma abone olup bir like atmayı unutmayınız. Of, telefonla değil arkadaşlar. Biliyor, biliyor musunuz onu? Bekleyin, internet sıkıntısı var. Dediğim gibi internet sıkıntısı var. Nereye atlayalım mesela? Poçin gibi yakın bir yerlere atlasak iyi de. Bakalım. Bu biraz el çok uzun sürecek arkadaşlar fazlasıyla. Gördüğüme göre bayağı iyi oynayanlar var. Bakalım artık şansımıza. <coughs> Sanırım korona oldum. Buraya atlayalım yakını. Alalım yolculuğumuzu. Tamam, var ya, sıkıntı yok. üç kişi gözüküyor. Yön, de yön değiştirelim. Ulan. Hmm, telefon iyi değil. Bekleyin baktı. Yes. Bekleyin, bekleyin arkadaşlar. Teknik bir sıkıntı.
Modundan dolayı biraz kimse beğenmeyebilecek diye düşünüyorum. Zaten biz kim video çekmek kim? Bekleyin bir.